Sevgili çocuklar, bu videoda 100'e kadar beşer beşer ve onar onar ritmik olarak saymalar yapacağız. Önce hep birlikte 100'e kadar beşer beşer ritmik olarak sayalım. Haydi başlayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Tekrar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Tekrar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Şimdi ben susayım, siz sayın. Tekrar sayın.
Şimdi hep birlikte 100'e kadar onar onar ritmik olarak sayalım. Hazırsanız başlayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tekrar sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tekrar sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Şekillerin içine sayıları beşer beşer ve onar onar ritmik olarak yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.